Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part otuz üç hoş geldiniz. O zaman oldu, bayağı oldu. O iftira atanların da amına koyayım. İftirasını diyenin de amına koyayım. Her neyse. Birader zaten iftiraslar neye atmasana abudik gubudik iftira atıyorsunuz. Ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor. Ya ben iftirayı kaldıramadığım için o yüzden engelleyip geçiyorum. Kimse anlamıyor. Beyinleri yok işte ya. Sarhoş bunlar ya. Millet beyinleri yok. Umarım Türkiye'ye savaş çıkar da hiç üzülmeyeceğim. Su savaş çıksın istiyorum. En büyük hayalim. Bekle, soru cevabını soru cevabı İngilizceyle halledeceğim. Bir sürü iş var ya. Abi Nike'daki yani Nitro'nun şarkının Tetris Techno Remix'in on saat ve bir saat yapmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Aslında yapabiliriz, neden olmasın. Ya yapılır da yapılmaz değil ama orijinal linkini koşa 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 yapmam lazım. O iş bana göre basit. Hatta sınır denedim ya ben sınırsız. İki mermi dedin, iki mermi çıktı. Ben dedim ki bu ne lan? <sighs> Hayatında böyle bir şey olsa ne yapabilirsin ki? Bir de şey var, neydi o? Ay evet evet. Ve as var, evet evet. Ben buraya sözlükler bir ilgilenilmez. Sözleri. Ağzına sıçıldı klavyenin. Kışkırtanın da kışkırtan kimse ona umurunda değil. Zaten umurunda değil. O abidik gubidik iftira atıyorsunuz birader. Ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor. Ya abi eleştiri kanallar eleştiri yapmıyorlar. Aksi sıkıntı.
Abudik gubudik eleştiri yapıyorsunuz. Ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor. Jodi senin var ya senin. Hani yüz binlik abonelik Jodis. Sen var ya hani o bir gün şey yaptın var ya Spiderman kostümü. Ona bundan götüne sikeyim. O yapacağın eleştirini sikeyim senin. İşte bu yüzden eleştiri yapmıyorlar. O mu senin yaptığın eleştiri? Götürün astarasını sikeyim. Yarrak kadar nahrak kadar gibi tipi var. Ha umarım evde kalırsın. Evde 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 kal. Amık çocuğu. Sikeyim. Ben senin de olsa kameramı kapatırım. Giderim kumar tarafına. Si amına kodumun çocuğu seni. Piç orospu çocuğu ikiyüzlü. Öküz amına kodum iblisi. Eh. Abudik iftirasını sikeyim ben, tamam mı? Abudik gubudik iftira atıyorsunuz. Ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor moruk. Şuna baksana ya. Ben iftira atmayı kaldıramadığım için engelli geçerim daha iyi. Daha ne olsun hayat abi. Ya. Ha zor. Moruk. O senin söylediğin not otuz iki defteri kuru adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor, düğüt yapıyor. Galiba bilgisayar hacker girdi. E amına koyayım, modem gitti, modem modem. <laughs> Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Düğüt yapıyor. Galiba bilgisayar hacker girdi. E amına koyayım, modem gitti, modem modem. <laughs> Böyle bir tadı geldi mi? Hani Sönmez Reis, yani Umut Sönmez abi diyordu ya. Aga be. Onun dediği neredeyse ses kayıtları çok komikti. <laughs> Sarhoş olduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Adam modemi söktü götürüyordu. Adam öldü amına koyayım. Adam öldü. Moruk. Escobar olsan olacak amına koyayım. Eh, eh. Birader kafam o kadar sarhoş ki. Ama nasıl sarhoş, nasıl sarhoş? Sarhoş. Sarhoş. Kafam o kadar güzel ki. Ama nasıl güzel, nasıl güzel. Ulan odadaki sesler mikrofonu sokayım, bilgisayarda hard diskini sikeyim. Amına koydum çocukları, kaydedin bakayım. Çektiğiniz kaydın amını sikeyim, koyduğunuz dosyaya sikeyim. Amına koydum çocukları, kaydını atın YouTube'a. Amına koydum çocukları. Koşun koşun. Hayırlı olsun değil mi? Dur birader ben sana şey yapayım moruk. Özelden e, yardımcı olayım moruk. Kayıt olsun. Amına koydum atayım nesi. Sen al. Al senin ahramı alırsın. <laughs> Ulan. Ulan Berat Bey yazılmaz İngilizce'de. Oğlum Berat yazılır sadece. İsmi İngilizce'de öyle. Ulan Sevdi Yusuf beni bak beni beni. Ulan ben İngilizce niye Berat Bey yazdı öyle? Ulan ben düzeltmesine talep ediyorum çünkü öyle yazılmaz. Sadece Berat yazılır. Bu kadar basit. Zor bir şey mi? Düzeltsen iyi oluyor Sevdi Yusuf, bekliyorum. Bekle bekle, onu ayrı arayacağım. İlla gelecek ki Sevdi Yusuf bizim gibi. Gelmeme şansı yok. Neyse. Bir şey demiyorum. Evet, hayatında böyle bir şey olsa ne yapabilirsin ki? Sarhoş olsan ne yapabilirsin ki birader? E, e. Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Düğüt yapıyor. Galiba Adult adına yetişkin yeri. E amına koyayım, modem gitti, modem modem. <laughs> Neyse arkadaşlar. otuz saniye kaldı. otuz saniye dayanırız. Yürü yürü. La da da. Tamam. Neyse, güzel sohbet. Neyse arkadaşlar. Bir Catsnackbar sezon iki gameplay part otuz üçe sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.